Arkadaşlar doksan dokuz gece oynayacağız. Bir tane yorum göndermişti arkadaşımız. Ona bakıyorum. Böyle yorum göndermiş. Bakın buna da bu arkadaşımız da abone olmayı unutmayın. Roblox'unuza girin. Aha, giriş yaptım. Şimdi burada doksan dokuz gece oynamayalım ya, kas oyunu oynayalım. Uf be. Kaslar. Şöyle özellik var. Dur da olmadı. Eşek. Bundan başlıyorsun. Sonra bundan, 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 bundan. Sonra da bakın arkadaşlar nasıl saldırıyorum. Bir sürü kasım var. Bak kas yerine bakın, krallığım yok. Yüzde yüz yok. Bak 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 bak, bunlara geleceğiz. Derseniz bu da ağır hepsinden. Bunu kaldıran, bunu yapan kişi arkadaşlar hiç yok. Bunu yapan kişi, bunu yapabilir kişi şu bu dünya rekoru kırabilir. Söylüyorum. Hu. <coughs> Göstereyim buraya. Sarısı spor salonu. Önce bundan başlıyorum. Sonra bundan, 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 bundan. Bak bu bir, bu bir güç veriyor. Bu da bir, bu da bir, bu da bir, bu da bir. Bu iki veriyor. Bu iki, iki güç veriyor. Üç, üç, beş güç. Bu da beş güç, bu da on dört güç, bu da otuz güç. Evet. Sonra da şunları da Roblox'la en ağırları bu. En ağırları şurasını kes, şu dur. Şurasını kes abi. Kestin şurasını kes. Heh. Kestiğin bu kadarını nasıl zor geliyorsun abi. Ama birisi şu siyah olanına gelmiş şu işte. Ben sonra sonra şuna geleceğim. Bir Yapmışız. Ben götüren abiden daha iyi yapmışım. Oley. Sen ne geliyorsun? Burası da yemek salonu. Benim en sevdiğim yer oturmak yeri bu işte. Ben burada böyle oturup yemek yerim. Sonra burası da yarışma yeri. Buradan da birisi geliyor. Burada yarışma yapıyorlar. El elle yarışma yapıyoruz. Bura, burası da <coughs> Evra. Şimdi şu şey dolacak, bir mavi şeyler çıkacak. Ben böyle yapıyorum. Bunlar kazanıyorum arkadaşlar. Buradaki şeyleri kazanıyorum işte. Önce mavi kazanmıştım. Ama sonra bunu beğendiğim için bunu aldım. Aura. Aura'da sonra medya dolsun o şey mavi şey. Doldu. Buradan nasıl çıkarsa onunla onu koyabiliyorum. İnşallah başka bir şey çıkar inşallah. Ha şimdi bu çıktı ya. Da red. Şimdi red, red, red. İşte bu işte red red. Kahverengi. Ra, blue. İşte bu. İşte bu da bu. İşte böyle alabilirsiniz. Arkadaşlar işte budur. Bölgede çıkma yapalım. Başka şeyler. Bak şimdi bunlar veriliyor. Şimdi buradan yarışma yapacağım. Tabii, tabii ki de kaybettim. Oğlum niye olmuyor herkes? Hoppa. Geleceğiz ya. <laughs> Bu kaslıymış ben boşver. Çok kasları yeneriz. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım, kasları yeneriz. Kas gerekli değil. İlk önce of kazanmıştım. Kaybedeceğim işte. Burada da bunu yapıyorsunuz. Çünkü ben bunlar bilmiyorum. Ben dayanışma bilmiyorum. Böyle çık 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 hiç yapmayı bilmiyorum. Onları yapmayı bilmediğim için öyle beni yeniyor. Nasıl yaptığını bilmiyorum diye yapam. Nasıl yapıyor bilmiyorum ondan. İnşallah bu yüz yüz var.
Benim karakterim bu değil ama böyle karakter değiştiriyorlar. Böyledir arkadaşlar. Benim karakterim bu değil aslında. İşte bu oyuna geldiğinizde önce şunu gibi şey başlıyorsunuz. Sonra bu bunlardan başlıyorsunuz. Level arttıkça daha iyi gidiyor. Ben buradaydım. Bunu geçtim. Gel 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 gel. Ben buradayım. Bunu açacakken sonra ne oldu? Bu gitti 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 git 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 buraya gel. Yok. Bu. Bunu yaptım, geldi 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 geldi. Level atladım, buna gel. Size bir şey göstermek istedim. Derseniz burası ne? Buraya giremem. Bak bu seviye ulaştığında girebilirsin. Koş koş. Koş koş koş. Aa. Çekilin. Birisi de benim önümde. Gelin gelin. <laughs> Oha, birisi bir kafa. Allah, yemek yiyoruz. Bitti ya. Video çekiyordum. Gel videoya görünseydim bari. Sen göründün. Görseydi abone olabilirdi bana. Adam yemeğe hava galiba bir kız için kendisine hava atmak için <laughs> kulak sokmuş. Abi niye böyle geliyorsun? Oğlum benim kalım. Oğlum benim kas Allah'tan kası var. Kasım olmasaydı bir buçuk yere düşecektim. Onları kaldırabiliyorum ama. Yemek yek. Yemek çok yek. Oh yeah. Oh. Birisi kendisini neye boyamış? Ya aynı, aynı renk. Aa, bir şey bir şey mi bitirmiş?
<laughs> Aynı renkte. Baksanıza arkadaşlar, aynı renkte. Hepsi aynı renkte. Bakın bakın hepsi aynı renkte. Ha, bak kaldır. Kaldırıyorum, bana ver. Oh, bana ver. Al sana. Verdim ona. Ver bana kanka onu. Ben taşıyayım, ver ver. Yenirsin sen. Ver bana. Ver bana bir. Ver bana. Burada bana ver. Ver bana. Ver bana. Bu çok ağır. Ah, kaldırabilirim. O ben salak mıyım? O da iyi. Bitti. Da şuraya koyduk. Abiye verdik. Yerine koyduk. O ben salak mıyım? Abi burada. Oha, oha, bana versene. Bir daha vermiyormuş. Neyse. Abi sen yanıyorsun ki. Yanıyor yanıyor abi. Koşun. Koşun abi yanıyor abi. Dur ben ona ne gibi göstereceğim. Dur dur dur. Karpuz nasıl yiyorsun? Oo, adam İngilizce renk değiştirmiş. Nasıl, nereden değiştiriyorsunuz siz? Nereden, nereden? Bakayım, orada hiçbir şey yok. Oğlum adamlar siz nereden yapıyorsunuz? Kazandığımızda mı alıyor? Avru krallık. He. Kral, krallığı yükseldi. Ben küçükken ben masumum masum. Benim karakterim kaldıramıyor musun? Nasıl diyor Allah Allah Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Salak gibi konuşuyorum, tamam tamam. Tamam da sesim. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sesim. Arkadaşlar. Sesim. Efendim. Ben senden daha büyük galiba. Ee, Ana gidelim. Karakterim var ya. Selamun aleyküm. Aa, altın elma he. Ben diyordum bu neymiş? Mor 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 mor. Aa, Roblox nerede? Bulama. Bulamadım. Bulamıyorum, bulamıyorum. Ah, ah. Yap yap. Çalışmayı yap. Ah, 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 ah. Bu karakter zor kaldırma. Enerji dört. Enerji iki, enerji sıfır. Aa, yapacağım. Ara, ara. Yerine yerine koyacağım, yerine enerji bitti. Enerjim sıfır. Enerjim sıfır. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Enerjim şu anda sıfır. Ah, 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 ah. Yemekle olmaz bu acı arkadaşlar. Koray acısı. Ay, aura, aura. Benim burada en sevdiğim şey, en sevdiğim oda auraydı. Aura, auraya gideceğim. Aura, aura. Auraya gideceğim. Aurada bir şeyler kazanacağım. Aura. Oh yes. Aura'dan bunları alıyorum ben bunları. Bunları alırsam benden daha iyi olur. Bak hiç yok. Oh, hep buna mavi çıkmış galiba. Aura, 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 aura. Ara. Hadi başka şey çıksın hadi. Kazanmadım.
Bile. İşte bu ne bu bu. Dur gene kazan. Ya geçtim onu ya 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 bile bile. Bıraktım. Oyunu bıraktım. İnternetimiz gider. Yellow. Yellow'ma bak. Lan yellow'ma bakalım yellow. Ooh, yellow. Yellow mama yellow. Bakalım o yazı izimin güzelinden hiç yok Allah Allah'ım. Fekmen Allah fekmen Allah. Eşhedü la ilahe illallah ve Muhammed Resulullah. Heh, duamı okudum gidiyoruz. Oh yeah. En güzel çıkar bana. Bana en güzeli çıkar inşallah. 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 Dart, dart, darta, darta. Darta bakacağım. Çekil bir. Dur, darta bakacağım. Dart, dart. Uuu, güzel. Güzel bir tane daha kazansam iyi. Karakter böyle olsun. Dart da güzel. Kahverengi. Gözler kahve. Benim gözlerim kahverengi, bununki yeşil. Niye? Anam anam. Güzel çıksın. Hadi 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 hadi. Hadi başka bir şey çıksın. Başka bir şey. Başka bir minne. Mint. Lan yanlış yine. <laughs> Tabi buymuş. Hepsini açacağım arkadaşlar. Hepsini. Hepsini açıp çıkacağım. Hepsini açsam açmasam gidi bir de olmayacak, olmayacak. Ezimin işi olmayacak. Ezimin işi olmayacak. İsmi olmayacak. Olmayacaksa olmasın. Olmayacaksa olmaz. Arabanın işi olmaz. Arabanın işi olmaz. Karakter görmüyor ha. Görüyor. Blue. Blue.
Bu ne zaten var. Baksana bu vardır zaten. Hadi güzel şey, hadi hadi hadi. Eşhedü la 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 illallah ve Muhammed Resulullah. Eşhedü la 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 ve Muhammed Resulullah. Eşhedü la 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 ve Muhammed Resulullah. Ben Türk değilim, ben Müslümanım. Ben Kürt'üm. Ben Kürt'üm. Ben Kürt olduğum için Müslüman. Ben Türk değilim, Müslümanım. Dua da, da bilirim. Müslümanlar dua bilir. Oh yes. Ne? Ya eşhedü la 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 la, benim en sevdiğim renk çıkıyor ama. Mavi çıkıyor, ben mavi en sevdiğim renk ama benim. Oğlum çiçeklere büyüsü benim. Ya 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 kaka. Ya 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 ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Mina, Mint, Mina de. Ya ben ne olur güzel bir şey çıksın. Ne olur dedim de daha güzel şey çıkıyor. Min. Hepsi aynı. Ya lütfen güzel bir şey. Hadi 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 hadi. Hadi lütfen güzel bir şey çıksın lütfen. Lütfen kazanmadığım bir şey çıksın. Kazanmadığım bir şey çıksın lütfen. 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 Gran. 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 Gel Gran. Gran nerede Gran? Gran. Gran bura. Ya Gran yeşil yeşil. Kazanmışım zaten. Dolu şey. Lütfen, lütfen kazanmadım bir şey. Lütfen, lütfen. Aruda'da da çıkmadığım renk çıksın. Lütfen, lütfen. En güzel çıksın. En güzel çıksın. Lütfen, lütfen, lütfen. Başka şeyler çıksın. Bakacağım, dur.
Oley! Oley! Oley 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 çıkalım. Bakın bakın arkadaşlar. Bana ne çıktı? Oley, gidelim şimdi. Oley! Sevinçten uçuyorum. Beyler. Aa! Beni bırakın da gidin ben. Gidiyoruz. Oğlum sanki havuza gidiyoruz. Biraz yavaş havuz. Bebek için. Bak abi diyor abi. Evet. Ama.
Elma, yeşil elma gözlere sağlıklıdır hep. Elma, yeşil elma da ye. Oley! Aşkım bana bir tuzak. Ayo, ayo, ya. Aşkım bana bir tuzak. Ya, ya, da biz uzak. <coughs> Artık arkadaşlar. Şimdi ona ulaşacağım. Sonra gideceğim. Aşkım bana bir tuzak. Sen aşkım bana bir tuzak. Hay. Arkadaşlar izlemini bekleyen, çok sözler beni bekleyen. O binlere ulaşacak, binler, binler, binlere, binlere, binlere ulaşacağım. O binleri lup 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 lup. <laughs> Sen onu mu taşıyorsun? Bak, bak, bak. O ne taşıyor arkadaşlar? Bunu taşıyor. İşte size göstereyim. Bakın ay, yanlış mı bu? <laughs> Dur he. Dur. He, içine girmiş. Neydi o? Nerede, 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 nerede? Aşkım bana. Sen bana bir neyse. Şudur arkadaşlar. Bakın şudur. Bu beş beş. İşte bununki bu, ben yanlış mı hatırlıyorum? Yoksa doğru mu anlamıyorum ya? Baba kırk beş kırk dört geldi. Baba gibi konuşabilirim çünkü Boral'ın imzası gibi koşuyor. Oğlu en son ölülerde doğdu. Siz yıldırım gibi efsanelerin işi. A, ateş gibi iyice koşar. Borala'nın ben Borala'nın hayranıyım, bir de abonesiyim. Oley. Hepsini bunu harcadım. Hepsi bunu harcadım. Bu kadar bir şey olur mu? Merak etme. Bir su iç. İşte dolabımda. Benim dolabım o işte.
Gidek gidek. Ya arkadaşlar, buradan videomuz bitmiştir. Size karşılık yap. Birlikte yemek yiyelim. Öyle karşılık. Hadi dur. O kadar. Videomuza like atmayı unutmayın. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hadi bay bay. Oley.